Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kağıttan ninja yıldızı yapacağız. İlk önce dikdörtgen şeklinde katlıyorsunuz kağıdı. Açtıktan sonra şu köşeyi tutup köşeden tekrar katladığınız ortaya doğru katladıktan sonra diğer köşeyi de aynısını yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle böyle bir şey olması gerekiyor. Ondan sonra da bunu alıp şöyle katlayıp böyle köşeden katlamanız gerekiyor. Şey, nasıl açın. Şuradan bir parçalı şöyle böyle yaptıktan sonra şöyle diğerini de böyle, ondan sonra böyle. Da şimdi bunun aynısından bir tane daha yapıyorsunuz. Şey, orada bir tane var, verer misiniz? Sağ. Ben daha önce yaptığım videoda sırf uğraşmayalım diye. Ondan sonra bakın bu çok, bir dakika. Harika. Bir dakika, yanlış yapmışım şunu. Şöyle. Şöyle dursun. Bu da öyle dursun. Bir parçasını alıp şu aralara sokuyorsunuz. Ters çevirin. Bunları da alıp şuradaki aralara sokun. Sokun. Evet. Dara. Ninja yıldızı. Şimdi.